Hey Gıt Gıt, bugün taksici ol ve yolcu taşıyarak zengin ol Gıt Gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, aşırı tatlı bir oyun oynuyoruz. Bak buradan araba çağırabiliyoruz. Bir tane arabamız var. Arabamızın gücü de iki nokta iki. Yani iki virgül iki yıldız gibi düşünebilirsin. Binelim arabamıza. Hen hen bugün taksiciyiz dostum. Yolcu alarak para kazanacağız. Müşterileri teslim ederek Taxi Boss'ta para kazan diyor. Şimdilik üç müşteri tek çarpmamız gerekiyormuş. Teslim etmemiz.
Tamam.
Ve müşterilerin de yıldızları var.
Te-
Mesela bu çok seçici değil. Herhangi bir taksi olsa giderim ben diyor.
hmm, alacağız mı?
Bu bir nokta üç. Bunu alabiliyoruz. Bunu alalım ya. Hemen önümüzde yolcu.
Üstüne mi yürüyeceğiz?
Hayır. Bin dostum. Hey taksi. Biz de hey yolcu dedim, gidiyoruz. Selam.
Aleykümselam.
Şimdi canlar yolu gösteriyor buradan. Hemen bunu bırakıp bir tane daha şey almam lazım. Burasıymış gideceğimiz yer.
Hediye diyor.
Hediye dedi de sanırım yolcuyu bırakınca bize para verecek. Hediye değil bu ya. Biz anlaştık baştan. O bana para verecek zaten.
Gittiği yer mi hediye acaba? Hediye diye bir arkadaşına mı gidiyor?
Hediye ablaya mı gidiyor? Hediye teyzeye mi gidiyor? <laughs>
Ya da işte teyzeye mi gidiyor? Annesinin adı mı hediye?
Buraya bırakacağız. Aa! Dur pardon. Bıraktın mı?
Bence bırakamadı.
Şuradan geçsek atlamaz mısın sen? Tam içine mi gireceğim?
Oo, dıt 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 park etti. Tamam.
Tamam. He, böyle yeşil olacak, güzel.
Çıkart arabayı. Thanks.
Thanks ne demek dostum? You're welcome. Güzel, burada bir nokta altı. Bunu da alalım. İki müşteri daha diyor.
Dıt dıt dıt.
Peki şunu alsam gelmez mi bu?
Geliyor mu kardeş? Ee,
Hayır diyor, senin arabanın puanı diyor benim için çok düşük diyor da söylenme hala orada. Sen git pahalı ta, hala taksi bekle.
vallahi söylemiyor.
Ben hızlı hızlı yolcu bırakıyorum burada, ne güzel.
Hadi gidelim.
Şöyle arka tarafa doğruymuş. Hadi gidelim dedi canlar. Böyle böyle biz yolcuları bırakacağız, para kazanacağız, sonra kendimize iyi taksi alacağız. Sonra reytingimiz artacak.
Ya öyle diyorsun.
Tabii ki sonra diyecekler ki ooo ne güzel taksi. Güzel, bayağı da para kazanıyoruz canlar. Yeni taksi alabilir miyiz acaba? Şu görevi yapalım. Buradan şöyle bırakacağım. Süper ya. O direğe gerek yoktu zaten.
Direğin parasını alacaklar senden.
Almazlar bence burası.
Görürsün.
Biliyoruz zaten ya. Thanks mi diyeceksin? Aa, güzel sürüştü diyor. Sen diyor iyi bir sürücüsün diyor.
Tabii.
Kaç? Senin puanın kaç? Gel. Senin puanını göremiyorum. Puansız mısın? üç nokta yedi ne demek ya?
Onu daha yeni indirdim.
Ha, yeni indirdik, bay bay yapıyor. beş. beş nedir ya?
Dört.
Yolcu arıyoruz şurada. Kaçsın sen? bir nokta üç gel. Bize böyle bir şey beklemeyen, hızlı gittiğimiz zaman laf söz etmeyecek, kendi kendine takılacak.
Hani ne yolcu?
Allah'ın polis arabası vurma bize.
Seni vurmazdık kardeş.
Central City'ye gönderebilir misin diyor. Şehir merkezine gitmek istiyormuş canlar. Hemen bırakalım bunu.
Şehir merkezi nere?
Ne kadar hızlı gidersek ona göre alacağımız para da değişebiliyor. Bir sonra döneceğim. Mesela şu duraktan e, yoldan sağa dönmem lazım.
Hop yine bir tanesini kırdın.
Hiç problem değil.
Dikkatli ol diyor.
Tam burada inersin ya. İlla içine de girmeyeyim yani. Aa.
Dönder önü dönder topla.
Tamam in. İnmek için de şeyi bekliyorlar. Güzel canlar, şimdi yaptık. Ne diyor? En iyi taksi şoförü ol ve taksi imparatorluğunu büyüt diyor. Şuradan ne yapabiliyorum? Şirket kurdum. Süper.
Ha, bura bizim taksi şirket.
Artık kendime taksi durağı kuracağım. Neydi taksi durağında hangi baba vardı?
Çiçek.
Bir şey baba olacak.
Çiçek taksi durağında e, ne vardı?
Çiçek taksi. Bilmiyorum. <laughs> İki müşteri temsil edeceğiz. Şimdi görevimiz o da ben araba alabiliyor muyum? Başka ona bakacağım. Araba al. Kaç paramız var? iki bin. Aa, bunlar çok pahalıdır kesin ya. Bunlar pahalıymış canlar. Zaten alamıyormuşuz. Çık dostum buradan. Ha bir dakika, şu başka arabalar var mı? Tamam. Aldın mı? Alamadım.
Ne aldın?
Bunlar yıldızlarına göre de bunlar çok yıldız ya. Bana az yıldız lazım. Bunlar özelmiş mesela. Baksana adamların şeyine. Bunların hepsini göremiyor muyum ben? Hah, görebiliyormuşum burada. Bizim iki bin paramız var. Bunlar da zaten şeyden başlıyor. Yükseltebileceğimiz iki binden başlıyor.
iki binden başlıyoruz.
Benim hala taksiciliğe biraz süre devam etmem lazım canlar.
Gidelim.
Garajda almayayım ya. Paramı boşa harcamayayım. Ben sürmeye devam edeyim.
Bura iyi ya. Şu anlık garajımız iyi. Bir de, devam et gitsin.
Bence de canlar şu an kurduk. Buraya da bir tane şey aldık. Ee, resepsiyonist aldık. Gideceğiz. Sen ne yapıyorsun? Dışarıda beklesen alırdım seni.
<laughs>
İki müşteri daha bırakmamız gerekiyor. Görevimiz o. Görev yapalım.
Hadi bakalım gel.
Şu arkada hemen bir tane vardı. Dıt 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 dıt.
Baktım sen sen niye çıktın?
Dur yanlışlıkla ben indim. Seni alacaktım. Pardon, özür dilerim.
<laughs>
Ama benim puanım düşük ya. Nereye gidiyorsun? Uzak olmaz inşallah. bir nokta üç kilometre mi?
bir nokta üç kilometre.
Aldığımız para da ona göre değişiyordur diye düşünüyorum.
Lojistik
Buradan sağa dönecekmişiz canlar. Süper, ben buradan dönerim böyle.
döndün. Nereye gidiyorsun?
Bayağı bir düz gideceğim. Köprüden falan mı geçeceğim acaba? Bu kadar çapraza götürüyor beni.
Sol çek.
Buradan sola. Süper, iyi hızlandım ama var ya, bunu erken bırakırsam güzel para verir diye düşünüyorum.
Kaç verecek acaba?
Hiç bilmiyorum. Aynen, köprüden şehrin öbür tarafına geçtim ya.
Çok vermen lazım.
Bence de çok vermen lazım. Buradan nereye gideceğim? Bir yere çarpmayayım lütfen. Buradan hemen şöyle bir şey yapacağım. Dur, nasıl yapacağım?
Dur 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 dur.
Şuradan şöyle bir döneceğim. Bir yere çarpmayalım canlar. Biz bu şehirde de takılırız yani. Biz bayağı uzağa getirmişiz onu var ya.
Oho.
Oo, keşke almasaydım ya. Değişim saati deseydim.
Çok çok para vermen lazım senin.
Değişim saati deyip almayabilirdim.
Aynen.
<laughs> Güzel. Burası mı? Allah'ım orada değilmiş.
Karşıya geçmiyorum diyebilirdin.
Karşıya gitmiyoruz biz diyebilirdik.
Aynen.
Güzel canlar, buraya bırakacağım şimdi. Süper park yerine. Sen harikasın ya. İşte burası.
İşte yer. Hadi.
Tamam, inebilirsin. Buradaki baksan dört nokta şey istiyor. Aa, güzel para verdi. yedi yüz para verdi.
Çok iyi.
Süper canlar. Buradan hemen bir müşteri daha alalım da buranın müşterileri çok yüksek puanları ya.
Aa, diyecek bize.
Eee diyor. O da yüksekti. Bu kaç? altı mı?
Oho, altı beş.
Canlar burası farklı bir şey. Zengin bir muhite geldik sanırım. yedi nokta sekiz.
Aynen. Oho.
beş nokta iki. Ben geri gideyim ya. Ben evime gönder.
Bura bizim çay bağları falan.
Aa, bir nokta dokuz. Güzel.
Bura bizim çay bağları falan.
Aynen, burası bayağı zengin işte, biz bulduk bir tane.
Tamam hadi.
Güzel. Bu da geri bizim o şey geldiğimiz yere gidiyor.
Tamam işte ne yapacaksın?
Yanlışlıkla gelmiş buraya belli.
<laughs> Zaten buranın adamı değil.
<laughs>
O belli.
Süper canlar. Buradan buraya, buradan buraya. Oo, baksana bunlar hep pahalı pahalı istiyorlar.
Hiç o kadar yok bizde ya.
Süper. Tekrar köprüden karşıya geçeceğim. Aa, üç bin param oldu. Çok iyi ama gideceğim güzel bir araba alacağım canlar. Bu görevi de yapmış olacağım.
beş bin olursa o güzel arabayı da alırsın.
beş bin olur mu bilmiyorum. Şu an ben zaten köprüdeyim. Niye beni farklı yere getirecek? Yanlış yerde miyim? Yo.
Yo.
Beni farklı bir yerde mi sanıyor? Yo, anladı şimdi.
Ha, tamam.
Navigasyon arada bizim navigasyon bozuluyor. Oyunda da navigasyon bozuldu canlar.
Aynen, bazen gittiğin yolu göstermiyor falan.
Sanki yanlış yerdeyim.
Sen boş ver, o denizden gitti istiyor.
Önümde ya aslında gideceğim ya. Navigasyon bozuluyor arada. Ben de şaşırıyorum öyle olunca.
O denizde yol var zannediyor.
Denizden nasıl gideyim dost? Ay çok geçtim. Vallahi çok geçtim.
Aa!
Geri git, geri git, geri git, geri git.
Burası diye bağırıyor içeride. Sen burası olsun kardeş.
Güzel para. Güzel para.
Tamam.
yedi yüz para. Şimdi görev yaptığım için de para alacağım mı?
Ne oldu? Altı.
üç bin para verdi. altı bin para oldu. Şaka gibi. Ne oldu böyle?
Çok iyi.
Çok para oldu. Alabiliyor muyum araba?
Araba alabiliyorsun şu an.
Yeni görevim ne? Müşteri. beş müşteri temsil edeceğim ve yüz kilometre hıza ulaşacağım. Bence araba almadan ulaşamam ki ona.
Teslim edeceksin. Yeni araba al.
Hmm, tüm arabalar.
Eksi o beş.
beş bin. Nerede beş? Aa çok iyi. Şunu alayım değil mi? Gerçi bu daha pahalı. Niye? Bunun hızı mı farklı?
Bilemiyorum. üç üç.
Bunun hızı max hızı yüz altı. Bunun max hızı yüz yirmi üç. Ben bunu alıyorum ya.
Tamam.
Bu daha iyi.
Niye o daha pahalı?
Verdim dört bin beş yüz, hiç bilmiyorum. Modifiye edebiliyormuşum. Modifiye et.
Ne yapacaksın?
Alayım. He, parayla bunlar da. Modifiye de istemiyorum ya. Gerek yok, ben modifiye falan istemiyorum.
Paralı olan hiçbir şey bize göre değil.
Aynen, ben paralı olan hiçbir şey istemiyorum. Çağır şu yeni arabamı, hava atalım yolculara.
Düt düt.
Biraz önce gelmeyen yolcular neredeler onlar?
<laughs> Aynen. Kaç olduk şimdi? üç nokta üç.
üç nokta üç. Artık üç nokta üç şeyimiz var. Baksana, bu arabaya da binmek istersin yani. Hem hızlı hem güzel. üç nokta üçlük yolcu var mı yolcu?
Hmm.
Aslında çok hızlanıyor.
Bir, bir noktaları biz istemiyoruz. üç nokta olan var mı?
Görevin birini tamamladık. üç nokta altı dur, iki nokta altı.
Ne yaptık?
üç nokta üçlük falan var mı acaba?
üç nokta altı gelmez mi bize?
Şimdi hızlandığım için görevin birini tamamladık. üç nokta altı gelmez. üç nokta bir en sevdiğimden, tam yakın.
üç nokta bir.
Siz de tam benim taksime göresiniz.
Öbürü istiyor.
Bunlar sığamıyor.
İki kişi sığmıyor mu?
bir nokta altıyı da almayın. Ben de yolcu beğenmiyorum artık.
<laughs>
yedi mi? üç nokta dokuz mu? Allah'ım yolcu bulamıyorum canlar. üç nokta beş mi? beş mi? Sen kaçsın? iki nokta dört. Sen alayım bari ya.
Sen alırsın ya.
iki yıldız mısın?
Aynen.
Tamam merhaba, bin. Atla.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyor? Düz gidiyoruz da ben bayağı hızlıyım. Sen hemen bırakırım, merak etme. Buradan dönmeyeceğim, şuradan döneceğim. Artık hızlı olduğum için nereden döneceğimi de ka- şey yapıyorum, karıştırıyorum. Şu an canlar bayağı yüz kilometre hızın üstüne çıktık.
Evet, evet, dikkatli dön. Çarpma, sonra şey yapıyorlar.
Şuradan bir daha döneceğim.
Kötü yıldız veriyorlar. Hii, o nasıl bir dönüş?
<laughs> Allah'ım. İçeride insan var mı hala? <laughs>
Muhtemelen.
Güzel canlar, şuraya bir hızlanalım tekrardan.
Bu kadar hızlandıktan sonra nasıl dönebiliyorsun?
Çarpma çarpma bana, şu iki x parayı bırakmam lazım.
Burası tamam.
Ama biraz daha hızlı gitseydim iki x alacaktım sanırım, tam iki x'te kaldım. Süper canlar, bir, bir K para verdi. Oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.